Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte reçel yapacağım. İki gündür reçele sardım. Ee, şimdi e, pazardan aldığım bu erkek incirleri güzelce temizce yıkadım. Ve şimdi bunları incecik soyacağım. Çok fazla derine inmeden. Ben özellikle eldiven kullanıyorum çünkü biliyorsunuz incirin sütü alerji yapabiliyor. Mümkün olduğunca ince soymaya bakın arkadaşlar. Yapacak olan varsa. Aslında bunu soymadan da yapıyorlar ama ben annemden böyle gördüğüm için güzelce böyle temizledim. Şimdi bunların hepsini tek tek bu şekilde ben soyacağım. Tabii bu sürede hepsini size çekimini yapmayacağım sıkmamak adına. Bir iki tane göstereyim dedim. Yapışıyor eldiveni. Böyle. Devam edeceğim ben. Suyu tencereye koydum. Isınmaya başladı. Ben de kabuklarını soymuş olduğum gördüğünüz gibi incirlerimi içine atıyorum. Böyle bir yirmi dakika kadar kaynatalım. Acısı çıkması için. Hatta tekrar bakarsınız acısı çıkmadıysa tekrar kaynamaya alabiliriz. Bakacağım ben de. Böyle bir yirmi dakika kaynatacağım. Üstüne de şöyle bir tabak da koyacağım. Ee, içine girmesi için incirlerimin. Yoksa dışta kalıyorlar.
Böyle bırakacağım kaynamaya. Kaynayan incirlerimi sıcak suyunu döktüm. Soğuk suyun içine bıraktığım incirleri bu şekilde bir yarım saat daha bekleteceğim, acısı iyi çıksın diye. Böyle karıştıracağım. Bu reçel kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Şerbetim kaynarken ben de incirlerimi hafif hafif ufak ufak sıkıp patlatmamaya özen gösteriyorum. İyice acı suyunun çıkması için. Böyle buruşuyor, onu şey yapmayın. Yani sonra onlar pişerken tekrar eski şekillerine kavuşuyorlar. Ben şimdi böyle hepsini teker teker sıkacağım. Şerbetim kaynayınca incirlerimi içerisine attım ve böyle pişireceğim ve içine bir iki tane de karanfil ekledim. Bu arzuya göre size kalmış. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Siz nasıl seviyorsanız.